Yaşayabilirsiniz. Şimdi zaten sonradan da dinleyebileceğiniz için kaçırdım diye düşünmeyin. Sonradan da dinleyebilirsiniz. Şimdi burası Medine'nin aslında dışı gözüküyor. Yani Peygamberimiz zamanında burası ne demiştik? Şehrin dışı. Peygamberimiz Aleyhisselam zamanında şehir burasından ibaretti. Ne zaman ki Peygamberimiz döneminde ilk defa hicret edildiğinde, hicretin üçüncü ayında Esad bin Zürare vefat etti. Kendisi Medinelilerin büyüklerinden. O vefat ettikten sonra Peygamberimiz Medine'nin yanında bir Müslüman mezarlığı olmasını belki arzu buyurdu. Şu görmüş olduğunuz alan şehrin dışı. Şehrin bir dışında ne var? Medine pazarı. Diğer dışında ise sahabe-i kiram hep buraya defnedilmeye başlıyor. O yüzden on binden fazla sahabenin kabrinin burada olduğunu biz rivayetlerden biliriz. on binden fazla. Ama şu anda tabii ki özellikle e, Suud kardeşlerimizin biraz da kendi inanç politikaları sebebiyle türbelerin hepsi yıkıldığı için ecdat şehrin dışında olan bu yeri sık sık gece yarısı bile gelmişti. Hazreti Cebrail Aleyhisselam ona diyor ki gel mescide işte dışarı çık ve Baki kabristan'dakilerin affını iste diyor. Peygamberimiz geliyor buraya, Baki kabristan'dakilerin affını istiyor ve sonra tam ayrılıp geri dönecek. Tekrardan git ve Baki kabristanlığındakilerin, Ehli Baki'nin affını iste diyor. Peygamberimiz geliyor bir de onlar için afta bulunuyor. Sonra bir daha iste deniliyor. Efendimiz Aleyhisselam bunun üzerine geliyor ve uzun uzun dua ve istiğfarda bulunuyor. Buraya neden Cennetül Baki deniliyor? Çünkü cennetle müjdelenmiş olan sahabeler var. Kim gibi? İşte Abdurrahman bin Avf gibi. Kim gibi? Osman bin Mazun gibi. İşte onların kabirlerinin bulunmuş olduğu yer burası olduğu için Cennetül Baki demişiz buraya. Baki değil de Cennetül Baki. Baki nedir? Bahçe. Baki'ül Garkat. Yani Garkat isimli bahçe. Bu bitkinin olmuş olduğu anlamda. Şimdi biz de buraya geldiğimizde inşallah içeride önce bir genel selamlama yapacağız. Sonra kim nerededir diye hızlıca geçeceğiz. Sizi fazla yormamaya çalışacağım. Normalde daha detaylıca sahabelerin olduğu yeri tek tek görürüz.
Yani bu görmüş olduğunuz alanın hepsi sahabelerin kabirleriyle dolu ve bugün hala daha devam ediyor. Yani Adnan öldüğü zaman bile burada hemen yıkarlar. İlk cenaze namazına yetiştirmek için hazırlarlar. Şu karşıda görmüş olduğunuz yer Ehl-i Beyt'in mezarlarıdır. Oradan başlıyoruz. Önce genel bir selam. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dâra kavmin mu'minin. İnna inşallah bikum layikun. Entum selafuna nahni bil isr. Yağfirullahu lena ve lekum yerhamullahu müstakine minkum ve müstakhirin ve nesallahu lena ve lekumul afiye. Şu karşıdaki duvarın e, olduğu yer, bakın önde taşlar var, görüyor musunuz duvar dibi?
Evet, evet.
Duvar dibindeki kabir Peygamberimizin kızı Fatıma annemizin kabri. Duvar dibi. Efendimizin yedi tane çocuğu vardı. Dört kız, üç erkekti. O dört kızdan en son vefat eden Fatıma annemiz ki soyu da ondan yürü gelmiştir. Biraz bize geldiğimizde bir tane daha mezar var ön tarafta. Bakınız tek başına.
Evet, evet.
Orası da Hazreti Abbas'ın, peygamber amcasının kabri. Onun arkasında dört tane taş var yan yana. O gördüğünüz dört taşın en sağdaki Peygamberimizin torunu Fatıma annemizin evladı Hazreti Hasan Efendimizin kabri. Başta. Onun yanında Hazreti Hüseyin Efendimizin Kerbela'da şehit edildikten sonra aileden ayakta kalan tek evladı Zeynel Abidin Hazretleri'nin kabri. Onun hemen yanında Muhammed Bakır, onun e, Hazreti Hüseyin'in torunu. Hemen onun yanında Cafer-i Sadık'ın kabri var. Orası Ehl-i Beyt'in mezarlığı diye geçer. Onlara selam. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnna inşallah bikum layikun. Entum selafuna nahli bil is. Yağfirullahu lena ve lekum ve yerhamullahu müstakdimine minkum vel müstakhirin. Ve nesalullahu lena ve lekumul afiye. Rabbena gfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman. Ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Ve selamun alel murselin. Peygamberimizin yedi evladından Fatıma annemizin kabri şerifi orada dedik. Diğer üç kızı Ümmü Gülsüm, Zeynep ve Rukiye'nin kabri de burada bulunuyor. Yani içerideki e, e, şey Fatıma annemizin kabri bakın hemen duvar dibinde. Kerbela'da şehit edilen Hazreti Hüseyin Efendimizin mübarek başı şerifinde onun ayak hizasını getiriyorlar. Burada da diğer üç kızı Ümmü Gülsüm, Zeynep ve Rukiye annemiz var. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnna inşallah bikum layikun. Entum selafuna nahli bil isya. Yagfirullahu lena ve lekum ve yerhamullahu müstakdimine minkum ve müstakhirin. Nes'elullahu lena ve lekumul afiye. Cezakumullahu hayra an aftara cezallahu merda anhum ve erfa'i derecetehum ve ekrim makam ve cesavahum. Rabbena gfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lellezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Hadi buyurun.
Selamları hepinizin niyetini hızlı veriyorum. O kelimelere takılmayın. Burası ise Peygamberimizin eşlerinden Mekke'de, Mualla kabristanında Hatice annemizin kabri orada.
Sakin ol, sen yanına gel.
Hazreti Meymune Mekke'ye girişinde. Burada diğer Ezvac-ı Tahirat. Hani Hazreti Ayşe'nin, Hazreti Hafsa olmak üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ezvac-ı Tahirat. İnna inşallah bikum laikun entum selefuna nahbir is yağfirullahu lena ve lekum ve yerhamullahu müstekdemine minkum ve müstekhirin. Ve nesalullahu lena ve lekum afiye. Rabbena ighfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina illa lillezine amenu rabbena inneke ra'ufur rahim. Burası da Peygamberimiz geldiği zaman hani Baki kabristanında dua etti dedim ya. Burada dua ediyor. Çünkü burası Peygamberimiz amcasının oğlu Akil'in kabri. Hazreti Ali'nin abisi Akil'in. Burası Süfyan bin Haris, süt kardeşinin kabri. İkisinin arasında da Ebu Süfyan bin Harp diye bilmiş olduğumuz o Mekke'nin e, idarecisi. Peygamber kayınpederi onun kabri var. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnna inşallah bikum lahikun entum selafuna nahibet esi yağfirullahu lena ve lekum yerhamna müstekdemine minkum vel müstakhirin ve nes'alullahu lena ve lekum afiye. Rabbena ighfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu Rabbena inneke raufur rahim. Şimdi burası bizim ehli sünnet olarak dört, iki tane ameli mezhebimiz var. Nedir o? İşte Maturidi ve Eşari, ameli olarak da Hanefi, Şafi, Maliki, Hanbeli. Burada ise o Maliki mezhebinin kurucusu İmam Malik'in ve önünde de hocası olan İmam Nafi'nin kabri var. Hocasının ayak hizasına defnedilmiş. O da edebi görüyorsunuz. İmam Nafi, Malik bin Enes. Kendisi aynı zamanda Muvatta isimli bir hadis külliyatında sahibidir. Bir hadis rivayet edileceği zaman özel elbisesini giyinir, gusülünü alır, öyle hadis rivayet edermiş. Fıkhi bir mesele varsa hemen ona göre cevap verirmiş. Burası Baki kabristanlığına ilk defnedilen muhacir olan Osman bin Mazun'un kabrinin olduğu yer. Aynı zamanda Peygamberimizin e, altı çocuğu Hatice annemizden oldu. Bir çocuğu Hazreti Mariye binti Şemun'dan oldu. O Hazreti Mariye annemizden olan oğlu İbrahim'di. İbrahim vefat ettiğinde Osman bin Mazun'un kabrinin üzerine defnettiler. Onu defnettikleri zaman güneş tutulması oldu. Sahabe-i kiramla içinde şunu diyenler oldu. Peygamberimiz o kadar hüzünlendi, gözleri yaşlara doldu ki güneş tutuldu.
Evet, güneş.
Efendimiz o en üzüntülü, acılı anındayken bile yine de peygamberlik vazifesine odaklandı ve şöyle dedi. Dedi ki güneş ve ay Allah'ın yarattığı kudret işaretleridir. Bir insanın doğumu ya da ölümü sebebiyle tutulmazlar. Yani bir insanın yaşayabileceği, Allah muhafaza, bize yaşatmasın Rabbim de, en acılı şey evlat acısıdır. Evlat acısını yaşadığı anda bile insanların yanlış bir itikada, yanlış bir inanca düşmelerinin önüne geçmek için Peygamberimiz peygamberlik görevini yapıyor ve o andayken bile diyor ki güneş ve ay bir insan sebebiyle tutulmaz diyor. Osman bin Mazun üzerine defnedilmiştir. Onun tam arkasında Abdurrahman bin Avf'ın en çok hadis rivayet eden, Abdurrahman bin Sakhr, Ebu Hureyre'nin yine en çok hadis rivayet edenlerden Enes bin Malik'in, burada Hüneys bin Huzafe'nin kabirleri de tam bu arka tarafında çevrili mahalle. Onlara da hepsini selamlamış oluyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnna inşallah bikum laikun entum selefuna nahnu bil isr. Yagfirullahu lana ve lekum ve yerhamullahu müstakdemine minkum vel müstakhirin ve neselullahu lana ve lekumul afiye. Rabbena iğfir lana ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Esselamu aleyküm tahiyyeten minni ilekum. Hepsinin ruhu için bir Fatiha devam edelim. Mesela güneş tutulduğunda Peygamberimiz ne yapıyordu? Ay tutulduğunda, güneş tutulduğunda insanlar çeşitli manalar aradığı için Kusuf ve Husuf isimli namazlar kıldırıyordu mescitte. Es-salatu camia diye müezzin ilan ediyor. Herkes namaz toplayıcıdır diye. Bakın Uhud'larında görüyorsunuz karşıda, sol tarafınızda bütün heybetiyle duruyor. Karşı tarafta da tüm haşyetiyle içinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisi içerisindeki iki yüz elli milyar yıldızdan birisi olan güneşimiz. Yani bizim içinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisinde bundan iki yüz elli milyar kadar var. Bu onlardan en küçüklerinden bir tanesi. Bizim içinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisi gibi ise yaklaşık iki buçuk trilyon içinde bulunduğumuz yakın evrende var. Hala defin devam ediyor. Dikkat eder. Ha, Peygamberimiz nasıl yaptı? Peygamberimiz defini yaptığında oraya Osman bin Mazun'un kabrini yaptı lahit şeklinde. Yani aşağı gömülü. Biz de öyle yaparız Türkiye'de cenazelere katıldıysanız. Merhumu koyarız. Sağa çeviririz kıbleye doğru yüzünü. Arkasına bir kerpiç koyarız ya da bir tahta taş koyarız. Düşsün diye. Üzerini kapatırız. Peygamberimiz de öyle yapıyor ve başla ayak kısmına taş koyuyor. Ve orta kısmına da bir hurma bitkisi gibi bir fidan dikiyor. Burada da en uygun onu anlatacağım üslup kim olabilir? Şu şuradaki mezar gibi bakın başında bir taş var, ayağında taş var, yerini bilelim diyor. Niye böyle yaptı sorulduğunda. Sol tarafta görmüş olduğunuz yer, şimdi Uhud'daki herkes şehit, bütün şehitler orada değil, yetmişi de. Bazı okuduğumuz metinlerde altmış kadar orada, bazıları elli beş kadar orada. Buraya gazi olarak gelenler olmuş yaralı ve vefat edenler olmuş. Onları defnettikleri yer burası olmuş. Uhud zaten karşı taraf. E Medine zaten burası. Burası da Uhud şehitliği olarak geçer. Aynı zamanda biliyorsunuz Yezid döneminde Hazreti Hüseyin Efendimiz şehit edildikten sonra Kerbela'da Mekke'de Abdullah bin Zübeyir baş kaldırdı Yezid'e karşı. Medine'de de meleklerin cesedi şerifini Uhud'da yıkadı diye anlattığımız Hanzala bin Ebu Amir'in evladı Abdullah bin Hanzala baş kaldırdı. Ve onun burada bir savunması söz konusu oldu. Harre dediğimiz bir vaka gerçekleşti. Orada şehit edilenler de buraya defnedilmiş oldu. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya şühedâ Uhud ve şühedâ Harre ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnna inşallah bikum lahikun. Entum selefuna nahnu bil isr. Yagfirullahu lena ve lekum ve yerhamullahu mustakdemine minkum vel müstakhirin. Ve nes'alullahu lena ve lekumul afiye. Rabbena iğfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman.
Ve la tec'ale fi kulubina gillen lillezine amenu rabbena inneke raufur rahim. Bakın topraklar bazılarının şeyden aşınmış.
Evet.
Şimdi şimdi gittiğimiz yer
Türbe İslamiyet'te yok.
türbeden kastettiğimiz yeri belli etmekse var. Ama türbeden kastetmiş olduğumuz aşırı bir hale çevirmekse bu olmamış.
Yeri belli. Evet. Evet.
Önemli olan büyüklerimizi hayırla anmak, onların ziyaret edip onların manen feyzinden, hayatlarındaki dualardan istifade etmek, onlara ziyaretimizi şahit etmek, onların ziyaretimizi işittiklerini bilerek onlara halimizi söylemek, onlara dua edip dua almak.
Evet.
Şimdi gittiğimiz yer ise Hazreti Osman'ın kabridir. Neden Hazreti Osman'ın kabri orada? Çünkü o üçüncü halifemiz olarak bir fitne zamanında şehit edildi. Şehit edildiği yerde tam bizim Bab-ı Selam'dan çıktığımız zaman durduğumuz yer var ya, hani siz beni bekliyordunuz.
Evet.
O beklediğiniz yerin hani sağ tarafı Hazreti Osman evinin olduğu yerdi. Yani halife olmaları saraylar, hanlar, hamamlar içerisinde bir şatafat içerisinde yaşamalarına hiç vermedi. Hep peygamberimizin halifesi olduğunu unutmadılar. Raşid halifeler hep öyle yaşadılar. Hulefai Raşidin olarak bulundular. Hazreti Osman da öyleydi ama çok ince bir ruhluydu. Hatta Efendimiz iki kişi geldiğinde ayağa kalkardı. Bir kızı Fatıma annemiz, bir de Hazreti Osman. Çünkü diyordu ki melekler bile ondan haya eder. O kadar ince ve alıngan, ince ruhlu bir kişiydi. Efendimizin kızı Rukiye annemizle evlendi. Ümmü Gülsüm'le evlendi. Rukiye annemiz vefat ettikten sonra dedi ki eğer bir başka kızım olsaydı ey Osman onunla da seninle evlendirirdim diyeceği kadar Peygamberimizden iltifatlar almış birisi. Rume kuyusu vardır Uhud'a giderken batıda, onu alıp infak eden, mescidin genişletilmesinde malını sarcı, tasarruf ettiren, Tebuk seferinde orduyu donatan, sayamayacağınız kadar hayırların içinde olan mübarek bir sahabe Hazreti Osman Efendimiz. Ama gelin görün ki onun o yumuşaklığını bazı idareciler istismar, istismar edince özellikle Şam'dan gelen bazı asiler onun evinin etrafını çevirdiler. Ya hilafeti terk edeceksin, sürgün olacaksın ya seni öldüreceğiz dediler. O da Peygamberimiz bana sana bir lihye giydirilecek, bir hırka giydirilecek, bir zırh giydirilecek. Bana kavuşuncaya kadar bırakma dedi, bırakmam der. Ve mushafın başındayken şehit ederler. Onun şehit edildiği zaman okuduğu mushafında Topkapı Sarayı mukaddes emanetlerde olduğu ifade edilir. Hazreti Osman'ın kabri de adamlar der ki Allah'ın indirdiğiyle hükmetmediği için kafir oldu dediler Osman için radıyallahu anh. Ya siz Hazreti Osman İslam'a hizmet ettiğinde siz dünyada yoktunuz ya. Ama cahillik öyle bir şeydir ki basireti kapatır. İşte Hazreti Osman'la biz burada selam Esselamu aleyküm ya emir müminin ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnna inşallah bikum lahikun. Entum selafuna nahnu bil isri yaghfirullahu lana ve lekum yerhamullahu mustakdimina minkum vel müstakhirin nes'alullahu lana ve lekumul afiye. Rabbena ighfir lana ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim.
Evet. Selamun aleyküm bimen sabertum fe ni'me ukbeddar. Burası da o, Hazreti Osman'ın kabri diye. İşte zaten normalde burası dışarıdaymış yani. Müslüman mezarlığına defnettirmeyiz demişler. Burası Huşi Kevkep denilen Hazreti Osman'ın kendi arazisi, oraya zorla defnediyor. Fitne böyle bir şey. Cahillik böyle bir şey. Akıllı düşünmenin önüne geçiyor. Hani hengamede kapılmış bazı gençler. Buradan tabiinin evlatlarından katılanlar da o heyecan içerisinde olmuşlar. E sonradan pişman oldular. Çünkü Hazreti Osman'ın şehit edilmesinden sonra ortaya çıkan fitne birçok e, olaylara sebebiyet verdi. Şimdi geldiğimiz yer ise Hazreti e, Halime annemiz, Halime binti Ebu Ziyeb Es-Sadiye kimdir o? Peygamberimiz Aleyhisselam'ın dört yıl boyunca yanında kaldığı, ondan e, sütünden emdiği, onun yanında dilini geliştirmiş olduğu, terbiyesini almış olduğu Halime binti Ebu Ziyeb Es-Sadiye, yani Sakiflerin yurdundaki, Beni Saide yurdundaki dört yıl boyunca yanında kalmış olduğu e, Halime annemiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. İnna inşallah bikum laikum. Entum selefuna nahnu bir isri yagfirullahu lena ve lekum ve yerhamullahu mustakdemine minkum vel müstakhirin ve nes'alullahu lena ve lekumul afiye. Rabbena ighfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Selamun aleyküm bima sabartum fe ni'me ukbeddar. Esselamu aleyküm tahiyeten min ileykumul Fatiha. Şimdi en son göreceğimiz yerde orası olacak. İlerleyelim. Tabi bahsettiğimiz gibi şu anda bu yürüdüğümüz yerlerde de birçok e, sahabenin e, kabri olduğu gibi birçok alimin var. Hemen Hazreti Osman'ın kabrinin arkasında e, burada bizim Türkiye'den birçok alim hocamızın kabirlerinin olduğu yer var. Burada birçok mutasavvıfımızın kabrinin olduğu yer var. Şeyh Şamil'in kabri burada biliyoruz. Son Halife Abdülaziz Efendi'nin kabri de burada. Vefat ettikten sonra Avrupa'da getirilip buraya defnedildi. Hatta Ehl-i Beyt'in kabrinin arka tarafına defnedildiği alakalı el yazması bir tane haritayı var. Onları da biliyoruz. Dikkat ederseniz Baki kabristanlığında sürekli bir genişleme var. Neredeyse Mescid-i Nebi'nin sınırları kadar, bir şehir kadar uzamış. Çünkü bazı cesetler toprağa karışmıyor. O karışmayanların yerine sabit bırakıp yanında başka bir yer açıyorlar. Bu da sürekli bir genişleyen ortam ortaya koyuyor. İşte Baki kabristanlığının toprağı. Bazı yerlerde çökmeler oluyor. Özel sular, özel kumlarla daha çok işleyişi arttırmaya çalışıyorlar. Bir şehir mesafesince. En son geldiğimiz yerde bakın ileride şuradaki mezarda yatan kişi Sa'd bin Muaz'dır. Sa'd bin Muaz kimdir? Burası Uhud Dağı. Hemen sol çaprazda ne var dedik? Sele Dağı var dedik. Sele Dağı ne? Hendek Savaşı'nın yapılmış olduğu yer. Aleykümselam.
Hendek Savaşı'nın sonrasında Peygamberimiz Aleyhisselam Kureyza yurdunun olduğu yere yürüyor. Çünkü tam bulunmuş olduğumuz kapının olduğu yerde ne vardı? Bab-ı Cibril var. Cebrail Aleyhisselam diyor ki Hendek Savaşı'ndan sonra dönme, Kureyzaoğulların üzerine git diyor. Efendimiz Aleyhisselam onları muhasara alıyorlar. Teslim oldukları zaman hakem istiyorlar. Sa'd bin Muaz Hazretleri hakemlik yapıyor ve Tevrat'ın Tesniye kitabının, yani yasanın tekrarı kitabındaki hükme göre hüküm veriyor. Ne diyordu? Sizinle barışırlarsa sizin köleniz olurlar, savaşırlarsa malını, mülkünü, her şeyini öldür diyor. Kadın, erkek, çocuğa kadar. Sa'd bin Muaz o hükmü vermiştir ve kendisi hadis rivayet eden büyük sahabelerdendir. İlk iman eden Medine'lilerden de çok büyüktür. Saymakla bitiremeyeceğimiz kadar hizmetler olmuştur. Hemen yanında Ebu Said el-Hudri vardır. Babası Malik bin Sinan Uhud şehididir. Türkiye'de üç tane sahabe kabri var dedi. Halid bin Zeyd, Ebu Ayyub el-Ensari, Adıyaman Samsat'ta Safvan bin Muattal ve aynı zamanda da İstanbul Ayvansaray'da Ebu Şeybetül Hudri. Efendimizin üç süt kardeşi yazmışlar. Bir televizyon programının çekiminde. Dedi ki ya böyle bir şey yok. Peygamberimiz süt kardeşi olamaz. Çünkü bu Medine'de doğmuştur. Peygamberimiz Mekke'de doğmuştur. Halime annemizin yanında deseniz o da Taif'tedir. Yani alakası yoktur. Bu Ebu Şeybetül Hudri'nin kardeşidir. Bir, bir görüş içerisinde de Hazreti Ali annemizin, Hazreti Ali Efendimizin annesi e, Fatıma binti Esed'in de kabrinin buraya anlatılmış olduğu ifade edilir. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnna inşallah bikum lahikun entum selefuna nahnu bil is yagfirullahu lena ve lekum ve yerhamna müstakdirin minkum vel müstakhirin ve nesalullahu lena ve lekumul afiye. Geçelim buradan. Buradan zaten en son olarak da yerde burasıydı. Hepsinin şöyle topluca bir ruhuna bir Fatiha-i Şerif okumuş olalım. Girişin hemen sağ tarafında bir alan daha göreceğiz. Orası da Peygamberimizin halaları, Safiye annemiz, Atike annemiz, Hazreti Ali Efendimizin e, Hazreti Fatıma'dan sonra yapmış olduğu evlilikteki Ümmü Benun annemizin kabirleri olacaklar. Ama dediğimiz gibi burada bir sürü sahabe kabri var. Bugün Mekke yolcusuyuz. O yüzden sizleri fazla yormuyorum. Genel kaidelerimize, kriterlerimiz de bu. Bizim için en önemli olan şey bu mübarek sahabe efendilerimizin bu yola baş koymaları, canlarıyla, mallarıyla, imkanlarıyla şu dünyanın geçici hayatının farkına varmaları. Farkındalık en önemli şeydir. Mesela bir sigara içer bir insan, üzerinde içersen öldürür yazar ya da ne bileyim üzerinde resim bile koyarlar. Adam resmi, kadın resmi, ya daha büyük açıklayacak bir şey yoktur ama insan ne yapar? Yine içer. Çünkü bilmek yeterli değildir. Farkındalık, bilgelik başka bir şeydir. Bu sahabenin en büyük farklılığı bu. Bildikleriyle amel etmeleri, yaşıyor olmalarıydı. Saatlerce yalanın kötü olduğunu anlatmanın pek faydası yok. Yalan söylememenin faydası var. Bu zamanda sekiz, işte iki, sekiz milyar yakın dünyada insan var. Yaklaşık iki milyar kadarı işte nüfus cüzdanına göre Müslüman. Ama kimliğimizdeki İslam, hayatımızdaki İslam olmadığı sürece bir fayda vermiyor bize.
Eğer sadece bilmek fayda verseydi buradaki Kureyzaoğulları peygamberimizin peygamber olduğunu biliyorlardı. Ama gereğini yapmadıkları için fayda vermedi. Nadiroğulları aşağıda e, Safiye annemizin babası Huyey bin Ahtab da zaten o kabiledendi. Hayber'de de savaşmaları söz konusu oldu. Biliyorlardı ama kabul etmiyor, uygulamıyorlardı, gereğini yapmıyorlardı. O yüzden ayette diyor ki يَعْرِفُونَ كَمَا يَعْرِفُونَ اَبْنَاهُمْ. Biliyorlar onlar kendi çocuklarını bildikleri gibi. Yani şimdi insan kendi çocuğunu tanıdığı gibi Yahudi ve Hristiyan alimleri de peygamberimizi tanıyor değilse, biliyorlardı niye uygulamadılar? Çünkü çıkarlarının ters değil, tahrif edilmiş olan İslam'dan kopmuş olan Yahudilik ve Hristiyanlık tamamen din adamlarının arzu ve isteklerine göre tanzim edilmiş, düzenlenmiş bir inanç sistemini taşıyordu. Dilediğini dine koyan, aziz eden, aziz ilan eden, dilediğini aporaz eden, dinden çıkaran, dilediğinin günahlarını affettiren, tamamen inanç sistemini Rab ile kul arasında değil, din adamlarının etrafına çeviren bir din haline geldikleri için ifra, ta, tahrif olmuşlardı, bozulmuşlardı. İslam'da ise özünde ne ifrat vardı ne tefrit, ne aşırıcılık vardı ne gevşeklik. Sahabe-i kiram bu konuda en büyük örnekti. Ben diyorum ki ölüm vaktim geldiği zaman Allah'ım canımı burada al diyorum. Sahabe-i kiram ise bakıyorsunuz çoğu dünyanın her yerine dalmış. İstanbul'da senin ne işin var Ebu Eyyub el Ensari? Burada Medine'de devletin içindesin. Herkes tarafından seviliyorsun. İtibarın en üst seviyede. Herkes seni gördüğünde bir şöyle bir kendini çeki düzen veriyor. Hiçbir siyasi kargaşada kimse senin aleyhine bir şey söylememiş. Ümmetin her coğrafyasında sevilen bir şahıssın. Niye işin var senin İstanbul'da? Ama işte öyle dememişler. Onların bir hedefi var. Ömür bitirilmesi gereken en şerefli görevdir demişler. Peygamberimizden aldıkları mesajı dünyanın her yerine taşıyabilmek için ellerinden geleni fazlasıyla yapmışlar. O yüzden sadece Peygamberimizin veda haccında Mekke'de Arafat'ta anlatacağız. yüz yirmi dört bine aşkın sahabenin olduğunu ifade ediyoruz. Peki yüz yirmi dört bine aşkın sahabeden bahsediyorsak ki bütün Müslümanlar gelmediğine göre veda haccına, sadece gücü yeten, imkanı olan Efendimizin ifadesiyle azıkı ve biniti olanların gelmiş olduğu veda haccında diğer insanlara da saymasak, sadece yüz yirmi dört bini söylesek, on bin kadar sahabe buradaysa, iki bin kadar Mekke'deki Mualla kabristanlığındaysa, e nerede diğerleri?
Evet.
Ben ölmek için buraya gelirken buradakileri yaşatmak için niye dünyanın her yerine gittiler? Bir sorun var bu işte. Ben ölmek için buraya gelmeye çalışıyorum.
Onlar
Bunlar diriltmek için dünyanın her yerine gidiyorlar. Birçoğunun kabri belki gayrimüslim mezarlıklarının içerisine giriyor. Demek ki burada bizim zihin dünyamızda oluşturulmuş olan kavram ile sahabenin ortaya koydukları mücadele arasında fark var. Buyurun şöyle hızlıca geçelim şu sol taraftan.
O yüzden Cennetül-Baki kabristanlığını anladığımız zaman burada metfun bulunan sahabelerin her birinin hayatından bizim zihin dünyamızda ders verecek, mesaj alacak, yön verecek, yol haritası çizecek, bize istikameti çizecek olan tablolar, mesajlar çok önemli. Bu şekilde döndüğümüz zaman hayatımıza bir şey götürürüz. Mesela bugün Medine'den ayrılacağız. Eğer Medine'den ayrıldığımız zaman yanımızdan götürebileceğimiz şey sadece zemzem olacaksa, şey hurma olacaksa bu bizim için bir eksikliktir.
Evet.
Dönerken Peygamberimizin burada başarmış olduğu Allah'ın lütfuyla eşkıyaları evliyaya taşıyabildiği o frekansı, o müfredatı anlayıp onu götürebilirsek evimize, eşimize ve çocuklarımıza, Peygamberimiz burada eşlerine nasıl davrandı da o mutlu yuva oluştu müfredatını götürebilirsek, Peygamberimiz nasıl bir babalık yaptı da evlatları ona karşı hep saygılıydı, ibadetlerindeydi, ahlaklıydı, dürüstlüydü, namustu.
Evet.
Bu müfredatı baba evlat ilişkisine taşıyabilirsek, o nasıl bir dedeydi ki hem Müslümanların evlatları hem kendi torunları hem de gayrimüslimlerin torun evlatları bile ona dede gibi sarılıp etrafında sevgiyle dönebiliyorlardı diye o dede torun müfredatını götürmeli, amir memur müfredatını götürmeli. Hadi eskilerin biraz daha değişik ifadesiyle buradan dönerken Ebu Bekir'in sadakatini, Ömer'in adaletini, Osman'ın edebini, Ali'nin cesaretini, Fatıma'nın iffetini, Hatice'tül Kübra'nın asaletini, Ayşe Sıddıka'nın ilmini, Safiye bintu e, işte e, Abdülmuttalib'in cesaretini, Atike annemizin ihlasını, bütün bunları topyekün götürebilecek miyiz? Bunu götürürsek bugün biz ahir zaman sahibi oluruz. Ya gelip de şunu diyecek bir şeyimiz yok bizim. Ya Erdal abi bizim komşu öyle değil kardeşim. O komşunun sorunu. Ya işte bizim memleketteki hacı böyle. O onun sorunu. Allah Azze ve Celle bana şunu demeyecek. Adnan senin komşun şöyle kötüydü. Onun gibi olduğun için seni hoş gördük demeyecek. Burası işte Efendimizin oğlu İbrahim ile Osman bin Mazun'un kabrinin olduğu yer. Şu arka tarafta Abdurrahman bin Avf, Enes bin Malik, Abdurrahman bin Sak, Ebu Hureyre, Hünes bin Huzafe, onların kabirlerinin olmuş olduğu yerde burası. O yüzden asıl olan buradaki bu bütün sahadaki e, Ashab-ı kiramın dertlerini, mesajlarını, düşüncelerini anlamak. Oradan Mescid-i Nebi'nin frekansını anlamaya çalışmak. Çünkü bu sahabeler Doğuştan sahabe olarak seçilmediler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabiatları, bağlılıklarıyla, işte mesela bakın burada işte yine kabirler var. Hazreti Safiye annemizin kabirleri, biz hepsini toptan bir selam vermiş olacağız. Esselamu aleyküm dâra kavmi mu'minin ya da ehlel kubur ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnna inşallah bikum lahikun. Yani siz bizden önce gittiniz, biz size kavuşacağız. Yağfirullahu lena ve lekum. Allah bizi affetsin, sizi de affetsin. Nes'elullahu lena ve lekumul afiye. Sizin için de kendimiz için de Rabbimizden af diliyoruz. Burası Übey bin Kab'ın mescidin olduğu yerdi. O kalıntı da oradan kalma. Übey bin Kab, Peygamberimiz döneminde Kur'an-ı Kerim'i hıfzetmiş olan sahabelerden ve Peygamberimizin Kur'an'ı ondan öğrenin dediği sahabelerden. Her birinin başına şurada oturup o geçen yaptığımız gibi siz sandalyelerinize oturacaksınız da ders işleyeceğiz her bir sahabenin hayatında. Öyle hayatlar. İşte burada Safiye annemiz, işte Atike annemiz, onların hayatları. Hele Safiye annemize kadınları çok anlatmak lazım. Onun mücadelesi, imanı, şecaati, gaz, gaz, e, gaz ve aşkı, ilim sevdası, peygamber bağlılığı. Hazreti Hamza şehit edilmiş, bana kardeşimi gösterin diyor. Kocası Zübeyir bin Avvam diyor ki hayır görme. Hayır göreceğim diyor kardeşim, o şehittir diyor. Ve bu nasıl bir aşk, nasıl bir ihlas? Cümlesinin e, burada ruhlar için, çünkü dedelerimiz var, Mehmetçik var, e, hacılardan, umrecilerden, alimlerden, sülhadan. Hepsinin ruhları için bir Fatiha okuyalım. İşte Mescid-i Saadet, Efendimizin mübarek mescidi. Özetle bu.